Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün burada bir sürü bir abur cubur ve burada kocaman bir <laughs> evet.
Şeker topumuz var.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İçinde de şekerler var.
Bugün Toybox ve diğer sürpriz yumurtaların açılımını yapacağız. Bu Toybox'tan hesap makinesi ve ses kaydı cihazı çıkıyormuş.
Evet. Evet.
Ben sadece 2017 yılında ses kayıt cihazını çıkartabilmişim. O da ne oldu bilmiyoruz. Tekrar onları çıkartmayı deneyeceğiz. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, ben ilk önce bundan başlıyorum.
Ben de Toybox'tan başlıyorum. Şöyle 3'e 3 bölmüş olalım. Bakalım arkadaşlar, ses kayıt cihazı mı, hesap makinesi mi, yoksa hiçbiri mi çıkmayacak?
Oy.
Şöyle birinciyi açıyorum.
Wow.
Birincide
Hamur çıktı.
kalem çıktı arkadaşlar. Şöyle
Görelim yakından.
İçermişim.
göstereyim.
Aa anne, bende vardı
Ha,
Birinci kalem
arkadaş.
içine giriyor kalem değil mi?
ve içine, evet, içine giriyor, geri çıkıyor. Gayet güzel bence.
Evet.
Güzel.
Yani dışarıdan kalem almaya kalksanız da.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Bakalım sana ne çıktı?
Böyle legolar. Aa, kaykay çıktı.
Wow, Barbie'li bir şey çıktı.
Evet. Bu ne? Bakalım, sticker.
Bu eski çocukluğumuzun Beyblade'i. Şöyle göstereyim.
Lego.
Wow.
Gayet güzel bence. Bu birinci oyuncağımız.
Woo.
İçinde kaykay da var, saç tarağı da çıktı.
Burada puzzle'ı da çıkmış.
Böyle. Bu arada siz hamurunuz varsa onlardan da yapabilirsiniz.
Şöyle bir hamur şekillendirici. Bunu hamura bastırıp böyle Barbie şekli verebilirsiniz.
Yanında hamur da var iki tane.
Evet.
Burada puzzle'ı var, Legosu, kaykayı var,
Bir şey düştü.
Tamam,
Anne, yüzük
Beyblade'i,
düşsün.
düştü.
tarağı var. Burada da böyle stickerları var.
Ben şimdi neyi açayım?
Arkadaşlar ben o kısmı incelerken ikinci toy box'umu açtım. Sarı toy box'um.
Ben böyle.
Burada değişik bir şey çıktı ama ne olduğunu anlamadım.
Aa baba ver, ben biliyorum.
Aa, bakayım bir. Resimler çıkıyor. Bunda da şöyle göstereyim.
Bakalım.
Kendi resimleri koymuşlar. Resim albümü gibi.
Bakın arkadaşlar.
Toybox resim albümü.
Albüm.
Bu da Toybox resim albümü. Şunu koyuyoruz içine. Ver Azra. Sen de diğer Toybox'ları aç.
Tamam. Ben de bunu açayım.
Çıkan oyuncakları da dizelim şöyle.
Şunu da şuraya koyalım.
Arkadaşlar rahatça görsün. Şuraya dizelim.
Şöyle.
Şöyle stickerları alalım.
Tamamdır. Sakızlarımızı unutmayalım. Sakızlar da var içinde.
Evet.
Arkadaşlar ben sonuncu Toybox'umu açıyorum. Mavi renk olanı.
Ya pek zannetmiyorum çıkacağını da çünkü hesap makinesi ve ses kayıt cihazları ağır oluyormuş.
Aa, kalem çıktı. Mini kalem.
Azra'ya da farklı bir kalem çıktı arkadaşlar.
Minicik kalem.
Sakızımız var tabi her zamanki gibi.
Bakın kaleminin şeyine takabiliyorsunuz.
Çok güzel. Arkası bak çıkıyor şurası.
Göster anneciğim.
Şurayı
Evet.
Ne o, civciv mi?
çıkart buraya.
Timsah mı? Ne o?
Bakayım. Timsah gibi bir şey. Bakın. Kağıdı da çizer mesela bu kağıda. Bakın. Bak. Çiziyor siyah.
Çok güzel. Gayet güzel. Bu da benim son toy box'umda da balina çıktı arkadaşlar.
Evet.
Buradan suyu dolduruyorsunuz.
Bye.
Altta basma yeri var.
Evet.
Bastığınız zaman buradan su fışkırıyor.
Evet. Bastığınız zaman çok. Burası sert.
Şunları çöpe atalım.
Nasıl? Evet. Ama bastırdığınızda hiç çıkmıyor. Ama ben denedim, olmadı.
Oyuncağımızı buraya koyalım. Bu da diğer Azra'ya çıkan kalem bu da.
Doğru.
Sıra ben diğer toy box tarzı kutuya geçiyorum.
Evet. Ben aynı kutuyu açıyorum şu an.
Ben de maalesef çıkmadı. Bunlar da çıkmıyor zaten arkadaşlar. Bunda hani farklı oyuncaklar çıkacak diye aldık zaten.
Evet.
Şöyle ilkini açalım. Bakalım bunda ne çıkacak.
Bakalım ne çıktı?
Bunda böyle cama falan yapışan oyuncak çıktı.
Oo!
Şöyle koyayım bunda.
Bakayım, evet.
Bunda da farklı bir sakız çıktı.
Böyle arkadaşlar bir şey çıktı. Böyle puzzle gibi bir şey takıyorsunuz. Böyle. Zaten herkes biliyordu.
Çöplerimizi atalım.
Böyle takılı.
Alt kısmı da var.
Evet.
Alt kısmını da şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bir nevi bu da puzzle tarzı.
Evet.
Şöyle koyalım bunu da.
Ben şimdi bunu açmak istiyorum ilk hediyeyi.
Sen şu toy box'ları
Böyle çıkan hediyelerimiz.
diğerine geçtim arkadaşlar. Bunda bir adet dövme. Dövmeyi çocuklara tavsiye etmiyoruz. Yani kullanmazsanız iyi olur.
Evet.
Bunu direkt çöpe atacağız zaten. Diğer oyuncağa geçiyoruz.
Çocuklara göre zararlı.
Diğer oyuncakta da evet çocuklara zararlı dövmeler. Diğeri de farklı rengi çıktı. Yine bir adet sakız. Bu da son kutumuzdu. Başka sürpriz yumurtaya geçtik arkadaşlar.
Sakız da.
Tamam. Azra'ya yardım ediyorum. Tabii ben biraz hızlı açtığım için.
<laughs>
Azra'nın da diğer...
Arkadaşlar bakın, salatalık adam.
<laughs> Yine arkadaşlar
Bakalım.
<laughs>
salatalık adam ama dediğimiz gibi dövmeler çocuklara zararlı olduğu için bunu da çöpe atıyoruz.
Evet.
Kullanmıyoruz biz.
Ben bu arada hiç kullanmadım ama küçükken bayağıdır kullanıyordum ama şimdi kullanmıyorum.
Evet, küçükken Azra da bir şey yapmıştı, heveslenmişti ama artık o da kullanmıyor. Bir de arkadaşlar duyduğumuza göre Toybox'ta sert olması lazımmış ama elimizden geldiği kadar sert seçmeye çalıştık.
Aa! Arkadaşlar minik bir şey çıktı buna benzer, bakın.
Yine de çıkmıyor.
Yine bana çıkanın farklı bir türü galiba.
Hı hı.
Bu da Azra'nın diğer toy box'u.
Şuraya koyalım.
Bundan ne çıkacak bakıyoruz.
Çok heyecanlıyım. Ya da ben bunu açmayayım, sen aç.
Bundan bakalım arkadaşlar. Bundan anladığım kadarıyla köpek balığı. Evet, köpek balığı çıktı arkadaşlar. Şunu kurmaya çalışayım ben hemen. Şöyle. Köpek balığının kafası burada.
Açayım mı anneciğim?
Yardım edeyim mi? Ver. Onu birazdan yapayım arkadaşlar. O biraz karışık gibi geldi ama.
Evet. Bu arada bunlar çok sert açılıyor bu arada.
Evet arkadaşlar, ben bile şu an açarken zorlanıyorum.
Evet.
Şu oyuncağı. Bunun içinde çikolata var zaten arkadaşlar. Bunu göstermemize gerek yok. Azra sonra onu bizden gizli hepsini yiyecektir.
Dondurma çıktı.
Ona eminim.
<laughs> Dondurma adam.
Yine çöplerimizi atalım arkadaşlar.
<laughs>
Şunları atalım. Yine dövme çıkmış. Bunda da kartal. Taş takılı bir kartal var. Yine dediğimiz gibi dövmeleri çöpe atıyoruz. Şunları da çöpe atıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Ne çıktı anneciğim?
Açtım.
Dondurma çıktı.
Dondurma adam sanki.
Bu şekilde.
Bu ne? Vay. Ters oldu.
Şu iki kafasını birleştirelim.
Aa, gitti. Uçtu.
Neye bakayım anneciğim bir. Neresine takılıyor?
Bilmem, şuraya bir yere takıldı.
Bakayım bir.
Düştü.
Aa, yere düştü.
Tamam. Ben alıyorum parçasını.
Böyle dondurma.
Şöyle bir.
Bunu da sanırım şöyle mi takacağız acaba?
Evet.
Şu köpek balığını göstereyim ben de.
Arkadaşlar o fırlıyor.
Arkadaşlar bu da köpek balığı şuradan fırlıyor.
Fırladı.
Ha.
Güzel bence, gayet iyi. Burada da diğer Azra'nın sürpriz yumurtasından çıktı yanlış görmediysem. Burada da
Bu arada arkadaşlar aça aça canım çekti.
<laughs>
<laughs> Böyle buradan mı fırlıyor?
Evet.
Bas oraya. Üst.
Şöyle.
Aynen. Hop.
<laughs>
Aa,
Burada da paten gibi bir şey çıktı arkadaşlar ama yani paten desem paten değil.
Bakayım.
Sadece tekerleri var, gidiyor bu kadar yani. Bunu çözemedik biz de.
Evet. Bakayım.
böyle bir şey.
Harfli araba.
Evet, şimdi sürpriz yumurtama geçiyorum arkadaşlar.
Git bakalım araba.
Tekrar. Şunları dikkatlice açayım. Dediğim gibi Azra video çekiminden sonra bunları güzel bir şekilde bitirecek.
Hepsini değil tabii ki.
Tabii ki de.
Evet. Hepsini yemeyeceğim çünkü çocuklara fazla yemek zararlı.
Bana şu an bence çok güzel bir şey çıktı gibime geliyor ama düşündüğüm şey mi bilmiyorum. Galiba değil. Şunu şöyle takalım. Yani arkadaşlar böyle bir şey çıktı ama dönmüyor herhalde. Sadece bu yani mini bir oyuncak.
Süs gibi bir şey.
Süs gibi bir oyuncak arkadaşlar.
Ha, döndü. Vay. <laughs> Dans ediyor.
İkinci sürpriz yumurtamı açıyorum şimdi.
Arkadaşlar bakın dans edecek. Dur olmadı.
Şunu da şöyle ayıralım. Evet arkadaşlar, son yumurtamı açıyorum şimdi ben.
Baba açsana.
Önce Azra'nınkini.
Burada bir tane daha var.
Şöyle vereyim. Ah.
Bana da aynısı çıkmadı herhalde.
Büyük ihtimalle ikimize de aynısı çıktı değil mi? Yok, bu farklı. Bunda biraz basit oyuncak çıktı gibi arkadaşlar. Şöyle takayım birbirine. Ya bu gerçekten basit bir oyuncak. Bence hiç koymasalar daha iyi olurdu bu oyuncağı. Şöyle göstereyim size de. Yani o kadar basit ki anca bu kadar oluyor. Bu. Yani pek kullanışlı değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu çıkması olabilir ama yine tabii ki hiç yoktan iyidir. Küçük bir oyuncak olur. Küçük çocukları sevindirir.
Acaba burasına bir şey falan mı yok?
Yok, burada baksana. Şöyle göster. Bakın arkadaşlar, yani eksik bir parçası yok. Direkt bu kendisi. Basit bir oyuncak. Şöyle çıkartalım.
Bunu da böyle koyalım.
Arkadaşlar bunun takılacak yeri yok. Bakın. Takılmıyor.
Bakayım şurada bak parçası var ama.
Vardır anneciğim.
Ver Azra.
O şey. O da düşüyor.
Tekeri. Tamam, önce bunu takacağız. Büyük ihtimal. Şöyle şuraya takıyoruz.
<laughs> Ben çikolataları yiyorum.
Şunu, bence de arkadaşlar bunda bir eksiklik var gibi ama yok. Şuraya takacağız.
Kağıdı nerede?
Tamam.
Kağıdı.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Bu yürüyen yumurta mı dersiniz? Araç yumurtası mı? Değişik bir şey arkadaşlar.
Ay düştü.
Düşürme anneciğim.
Tamam, şunu aç Azra şimdi. Bu senin yumurtan.
Karınca.
Karınca var. Karıncalar yemeğe gidiyor. <laughs>
Bu da benim son sürpriz yumurtam arkadaşlar.
Onu ben açacaktım. <laughs>
Bir dahakine de sen açarsın. Burada
Açıldı.
böyle kalem tıraş gibi bir şey ama kalem tıraş değil, bir kutusu var. Şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum.
Şöyle bakalım nasıl kuruluyormuş, neymiş bu. Şu deniz atını,
Arkadaşlar bakın. Durun. Şöyle. Böyle bir şey. Çok dönmüyor da böyle bir şey. İşte.
bu da şey gibi,
Bakalım.
oyuncak akvaryum gibi arkadaşlar.
Evet. Böyle bir şey.
Şu.
Ben burada çikolataları yiyorum.
Bence güzel.
Bakalım.
Şöyle göstereyim.
Çok tatlı bir deniz atı.
Deniz atı var. Bence de çok tatlı. Baksanıza arkadaşlar.
Palyaço balığı.
Gayet güzel bence. Bu güzel olmuş. Bak basit gibi gözüküyor ama aslında bence gayet güzel. Anlamlı bir hediye bile olabilir yani bu. Deniz atı seven arkadaşlara.
Evet, şimdi neler çıktı bir bakalım hepsine.
Bakayım.
Burada sakızlarımız var zaten. Böyle oyun hamurları. Burada bir kalemimiz var. Burada böyle bir fotoğraf albümü. Hamur için,
Arkadaşlar bakın. Şarkı düştü. Bakın.
Şöyle kutularda saklayalım arkadaşlar. Bunlardan da sonra bir deney falan yaparız büyük ihtimal.
burada hamur için bir böyle aparat.
Ver Azra.
Burada bir,
Ben bunu yapıştıracağım.
bunun adı neydi? <laughs>
Yani Beyblade diyorum ben ona.
Beyblade tarzı bir şey çıktı. Burada kaykayı var, tarağı var. Burada Barbie puzzle'ı var. Burada da Barbie'nin yüzüğü var. Anneciğim göster. Barbie yüzüğü. Burada da stickerları var. Bunlardan birini yapıştırabiliriz. Yapıştır anneciğim istediğini.
Ha, sen gösterirken oraya Azra yapıştırsın yüzüne.
Burada da böyle bir puzzle'ımız var. Burada işte fırlayan bir köpek balığımız var.
Tamam.
Böyle uçak gibi bir şey.
Bunun ne olduğunu ben henüz çözemedim tabi.
Bu böyle güzel dönüyor ya.
Tospan yani herhalde bunun amacı budur arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı ama. Böyle içinde de kaplumbağa gibi bir şey var. Tosbağa.
Evet, Azra şimdi yüzüğünün etiketini taktı. Göster Azra.
Göster yüzünü anneciğim. Bence çok hoş.
Gayet bence de çok şık duruyor.
Ojemle de bakın.
Evet, ojenle de gayet uyumlu.
Evet, ojenle de uyumlu oldu. <laughs>
Yemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmazsan çok seviniriz.